Bazı oyuncular birbirine girmiş. Biri oyunculuğun kutsal olmadığını, doktorluğun daha kutsal bir meslek olduğunu söylemiş. Eski kurt bir oyuncu ise bunu kabul etmemiş, buna karşı çıkmış, itiraz etmiş. Aslında itiraz eden eski kurt bence haksız. Doktorluk dahil para kazanılarak yapılan hiçbir iş bence kutsal değildir. Fakat en önemli işlerden, mesleklerden biri doktorluktur. Oyunculuk, sinema, film, müzik ya da sanatın diğer dallarını severim, önemserim. İnsan için insanı insan yapan, insan kılan etkenlerden biridir. Fakat hayati değildir. Neyse, uzun lafın kısası doktorluk ya da oyunculuk kutsal değildir. Hayati olmasından kaynaklı olarak doktorluğun en önemli mesleklerin başında geldiğini söyleyebilirim. Belki biraz düşünsem, kafayı biraz çalıştırsam başka şeyler de gelecek aklıma ama neyse. Karşılığında para kazanılarak yapılan, icra edilen hiçbir şey kutsal değildir. Güle güle. Kavga etmeyin.